O buldozerlerle düzeltiyorlar. Orada kendilerine küçük küçük mevziler hazırlamışlar. Tankların yalnızca dikkat ediyorsan üstünü görüyorsun. Kule kısmını görüyorsun.
Burunları çıkıyor değil mi?
Kule kısmını görüyorsun. Onun arkasına da e, küçük küçük karargahlar oluşturmuşlar. Yani e, yani e, yaklaşık takım diyebileceğimiz birer takım birer takım e, kendilerine mevziler oluşturmuşlar. Ve oralarda şu anda duruyorlar.
Hı hı hı.
E, şunu söyleyelim. E, mevzilerinden geri çekilmiyorlar. Yani şöyle bir durum yok. Ana karargahlarına dönüş falan yok. Veya kendi sınırlarına dönüş falan yok.
Geldikleri yere dönmüyorlar.
Aa, yok. Belki e, bazı alanlarda içeride kalan, diğerlerinden çok daha içeride kalan bir birim varsa onu geri doğru çekmişlerdir. Ama hat olarak baktığınızda çok büyük bir geri çekilmeden bahsetmek mümkün değil. Onu zaten vardı olanlar o alanlarında kalıyorlar. Hiç kimse pozisyonunu değiştirmiyor, onu söyleyeyim size.
Ama daha içeri girmiş olanların mı hareketini biz gördük yani?
E, eğer mesela müstakil olarak örnek vereyim, bir birim içeri sızdı ve içeride kendisine bir yer, diğer grubun gelmesi için ön birimler vardır.
Hı hı.
Onlar e, sızarlar ve orayı oluştururlar. Yani diğer gelen ekibi hazırlarlar. Mesela o içeride çok kaldığı için o muhtemelen geri çekilmiştir. Ama bu e, belki böyle bir alanda yirmi otuz tane ünitedir veya birimdir, öyle söyleyeyim size. Yani öyle bütün e, birimlerin hepsinin geri çekildiği bir organizasyonu e, söylemek mümkün değil.
Tamam.
Yani İsrail bu, bunu yapmaz. Çünkü bir daha oraya gidebilmek için bir daha e, aynı hareketi yapmanız lazım ki bunu yapacağını zannetmiyorum. Çünkü ısrarla şunu söylüyor. Bitsin, devam edeceğiz diyor. Muhtemelen e, hatta hatırlayanlar e, dün akşamdan hatırlarlar. Şunu göreceğiz dedim. Birimlerin değiştiği görüntüleri göreceğiz dedim. Yani hı hı. bölgeye giren birimleri ve bölgeden çıkan birimleri göreceğiz dedim. Muhtemelen e, İsrail ordusu şunu yapıyor. İçeride kırk sekiz günden beri bulunan ünitelerini, askerlerini veya birimlerini şu anda değiştiriyor. Başka çünkü başka bir zamanda bunu yapma şansı yok. Bunu e, onun için kullanıyor.
Yani taze kan mı ekliyor içerideki yorulan?
İçeride yorulmuş, içer, içeride yorulmuş. Bakın kırk sekiz gün bir yerde çatışma, çatışamazsınız. kırk sekiz gün bir yerde çatışamazsınız. Meskun mahallede çatışamazsınız. Yani bu adamı bitirir. Yani moral, e, fiziken bitersiniz. kırk sekiz gün kolay bir şey değil. Bilmediğiniz bir coğrafyada e, çatışmak o kadar kolay bir şey değil. U- uyumayacaksınız, yemek düzeniniz mahvolacak, e, yıkanmayacaksınız. Buna benzer görüntüleri içeri girerken, buna benzer görüntüleri dışarı çıkarken göreceğiz demiştim. Arkada bulunan birimler yerine gelecek, oradaki birimler dışarı çıkacak. Ben çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü niye çıkacağını zannetmiyorum?
Bunu oynatabiliriz bu arada.
Çünkü e, yaklaşık e, elli kişiden bahsediliyor değil mi? elli kişi teslim edilecek. Onun karşılığında da e, işte bire üç oranında yüz elli de onlar teslim edilecek.
Evet, dört günde. Hı hı, yüz elli de Filistinli esir.
Ama asker olarak bulunan yaklaşık üç yüz kişi daha var içeride. O üç yüz kişiyi ne yapacaklar? O üç yüz kişiyi almak isteyecekler. O üç yüz kişiyi alabilmek için de e, bence e, şey vermeyecektir. Hamas e, özellikle asker olanları Gazze terk edilmeden vermeyecektir. Vermeyeceği için de muhtemelen e, orada e, kalacaktır ve çatışmalar e, devam edecek. E, tamamen şeye bakacaksınız. Bu dört günlük süre içerisinde Batı'nın yaklaşımına bakacağız. Yani Batı hala e, Gazze'yi, Gazze'deki bu ateşkesi sürdürmek ve e, bu işgali sonlandırmak için mi yapacak? Yoksa İsrail bu dört günlük süreçte yaptıklarını kendi lehine mi çevirecek? Eğer baskı azalırsa çatışmalar, çatışma için bölgeye daha çok kuvvet sevk edecektir diye değerlendiriyorum ben. Dört gündeki hareket tamamen diplomasinin başarısıyla ilgili olacak. E, çünkü şu gerçekle de yüzleşeceğiz. Onu da e, anlatmakta yarar var. Şu gerçekle de yüzleşeceğiz. E, bu arada kayıplar, net kayıplar ortaya çıkacak. İsrail ordusunun net kayıpları ortaya çıkacak. Bakın İsrail ordusu kayıplarını şöyle veriyor e, farkındaysanız. Ele e, kendi naaşı elindeyse bunu geri getiriyor ve defnediyor. Peki naaşı elinde olmayanların sayısı ne kadar? Hiç bu rakam verildi mi bugüne kadar? Hı hı. Hiç verilmedi. Hiç verilmedi. Çünkü biz bir protokolü e, bir protokolü işte birkaç gün önce öğrendik. Hannibal protokol diye bir protokollerini öğrendik. Eğer askerleri rehin alınma pozisyonu varsa oradaki bulunan e, ünitelerini vurabiliyorlarmış. Yani rehin alınacaksa ölsünler daha iyi diyorlar. Peki şu ana kadar birkaç defa e, biz dost ateşi diye zannettiğimiz aslında e, Kassam Tugayların ısrarla söylediği işte çatışma esnasında yanlışlıkla askerlerini vurdu, vurdu, vurdu diye söylediğinin aslında çünkü kuşattık diyor, o sırada e, bombalandı diyor saha. Tam işte almak üzereyiz, bombalandı diyor. O bombalamalar esnasında e, kayıplarını hiç söylemiyor şey İsrail şu ana kadar. O kayıplar ne kadar? O kayıpların oranı şu ana kadar altmış sekiz diye söylediler. Yaklaşık iki günden beri de rakam açıklamıyorlar. Peki o rakam üç yüzlerse ise dört yüzlerdeyse ne yapacağız? O nasıl ortaya çıkacak biliyor musunuz? Kıyamet şurada kopacak. Buradaki birimler girecekler ya içeri. Hı hı. Bu birimler çıkacaklar. Geri alana geldiğinde geri alana dönen adamlar konuşmaya başlayacaklar.
Askerler geriye döndüklerinde, dinlenmek için döndüklerinde konuşmaya başlayacaklar.
Arkadaşım da öldü, şu da öldü, bu da öldü.
İşte o konuşmalar başladığı andan itibaren de biz gerçek senaryoyu göreceğiz. Nereden duyuyoruz bunları? Mesela onların kendi dernekleri var. İşte bizde de vardır asker dernekleri veya diğer dernekler. Onlar mesela açıklama yapıyorlar. Aşağı yukarı rakamları söylüyorlar. O rakamlar şeyin rakamlarıyla bir örtüşüyor.
Hamas'ın rakamlarıyla.
Batı'nın yapacağı baskı. Hı hı. İkincisi, buradaki senaryoda geriye geldiğinde gerçek tablonun İsrail ordusunun söylediğinden çok daha farklı bir senaryo olduğu ortaya çıkacak. İşte o çıkarsa işin şekli e, değişir. Çünkü şu ana kadar e, söyleyeceğimiz şey şu. Bakın şu gelen, içeri giren birimlere bakıyor musunuz? Bakın bu birimlerin tamamı, bakın şunların hepsi zırhlı personel taşıyıcı. Yani içeriye asker sevk ediyorlar. Veya dışarıya veya dışarıya asker çıkartıyorlar.
Daha da çok yığın. He. Bizim
Hangi? Ya içeri çıkartıyorlar. Yani bakın tanklar geri çekilmiyor. Bunların hepsi e, zırhlı personel taşıyıcı. Zırhlı personel taşıyıcının içerisinde e, bölgedeki bulunan birimlerini bence değiştiriyorlardır. Çünkü geçmişte de tecrübemiz hep böyledir. Ateşkes çoğunlukla konvansiyonel birimlerin değişimi için bir fırsat kabul edilir. Çünkü çoğunlukla birimler en nitelikli askerlerini ilk çatışmada sahaya sokmaya çalışırsın. İlk askerlerini her zaman e, bu iş için yetişmiş en iyi askerlerdir. İkinci gelen birimler e, o gelen askerlerin halini ve şeyini gördüğünde moral ve motivasyon olarak biraz daha e, çöküşe girer. Diğerleri diğerlerinin daha e, az eğitim alan birimler olduğu için de zorlanırlar. Çünkü biz biliyoruz ki geçen gün vardı, Netanyahu'nun bir görüntüsü vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum ama <clears throat> arkadaki eğitim alan birimlerle bir e, konuşma yapıyordu. Hı hı. Diyordu biz işte Tugaylarımızı bunun için özel eğitim aldık arkada diyordu. Niye? Çünkü meskun mahalle girdiğinde artık zırhlı personel taşıda iniyorsun. Artık piyadenin yapabileceği işe geçiyorsun. O piyade işini de çok fazla bilmedikleri için onları eğitmeye çalışıyor. Ama bu yirmi günde yirmi beş günde öğrenilecek bir iş mi diye bana sorarsan mümkün değil. Mümkün değil.